Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sophon projesinden bahsedeceğim. Harika bir altyapıyla büyük bir blockchain keşfine bu projeyle çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Merkeziyetsiz bir Google Play gibi düşünün. Merkeziyetsiz bir App Store gibi düşünün. Yani blockchain altyapısında binlerce uygulama sunan ve bu uygulamalara kolay bir şekilde erişim sağlayabiliyorsunuz. Merkeziyetsiz cüzdanlarla, keylerle uğraşmadan direkt mail hesabınıza bu blockchain altyapısına giriş yapabiliyorsunuz. Sizin aslında cüzdan üretim kısmını, yani merkeziyetsiz bir şekilde bunları kullanma kısmını bu blockchain arka planda kendi yapıyor. Tamamen kullanıcı odaklı bir altyapı sunduklarını düşünüyorum arkadaşlar. Arayüz bu şekilde, kriptonun gücü Sophon herkes için diye bir başlık atmışlar arkadaşlar. Aşağı doğru inince zaten projenin bütün detaylarından bahsediyorlar arkadaşlar. Burada kripto destekli tüketici deneyimleri için işletim sistemi diye bir başlık atmışlar. Basitliğin güçle buluştuğu yer, yani dediğim gibi tamamen kullanıcı dostu bir arayüze sahip ve bu şekilde de hiçbir zorluk olmadan herkesin ulaşabileceği, yani blockchain'i bilmeyen, kriptoyu bilmeyen kişilerin bile bu arayüzde hareket edebilme imkanı sunuyor. Burada büyük bir yükü kendileri almış durumda. İşte yeni nesil oyun kültürü ve canlı etkinlikler, piyasa tahminleri, şöyle biraz küçülteyim. AI destekli deneyimler, Sophon düğümleri diye devam ediyor arkadaşlar. Burada bu platformun kendi token'ı da var. Hatta oyunlara katılmak için NFT'leri dahi arka planda tüm işlemleri kendi yapıyor arkadaşlar. Dediğim gibi sadece mail hesabıyla birçok işleme katılabiliyorsunuz. En büyük özelliklerinden bir tanesi de transfer ücreti yok arkadaşlar. Yani gaz fee ödemiyorsunuz. Bunu da şu şekilde çözmüşler benim anladığım kadarıyla. Sen burada bir geliştiricisin ve bir platforma oyun sundun. Bunu kullanıcıların üzerinden çekip düşük ücretle geliştiriciler üzerine bu işlemler devredilmiş. Kaç bin kişi o artık oyuna katılacaksa geliştirici aslında bu transfer ücretleri yükleniyor. Ama bu da çok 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 düşük bir miktar arkadaşlar. Blockchain altyapısında büyük bir sorunu çözmüşler. Örnek veriyorum, bir NFT ile oyuna katılmak için ya da bir merkeziyetsiz cüzdanda oyuna katılmak için sizin düşük de olsa bir fee ücretine ihtiyacınız var. Bu sorunu ortadan kaldırdıkları için tamamen kullanıcı dostu bir arayüze sahip. Şu aplikasyon kısmını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tıpkı bir Google Play hatta App Store'a benzeyen bir arayüze sahip arkadaşlar. Buradan merkeziyetsiz oyunlara, işte finansal verilere ulaşabileceğiniz uygulamalara, bunun dışında yine merkeziyetsiz bir şekilde sohbet edebileceğiniz, toplantılar yapabileceğiniz birçok uygulamaya buradan erişebiliyorsunuz. Birçok geliştiricinin de bu Sophon üzerinde odaklanıp uygulama geliştirdiklerini biliyoruz arkadaşlar. Bunlar başlıca uygulamalar ve birçok uygulama bu platformda var arkadaşlar. Burada activity kısmı var arkadaşlar. Bir kere tıklıyoruz. Burada son işlemleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz gibi 0 VT diye işte hiçbir ücret ödemem işlemlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Home kısmına tekrardan dönünce burada en üst kısımda da en çok indirilen şu an başlıca oyunları veya uygulamaları görebiliyorsunuz. Şimdi Sophon'un kendi token'ına biraz değinmek istiyorum. Bunu da size göstermiş olayım. Dokümantasyon sayfasına gelince arkadaşlar burada 10 milyar adet bir token arzına sahip olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki 10 milyarın %57'si ise topluluğa tahsis edilmiş olarak görünüyor arkadaşlar. Bunu da aşağı doğru iniyorum. Sözleşme adreslerini burada görebiliyorsunuz. Burada Ethereum yine Sophon kendi cüzdan adreslerinde, Bunun dışında Sophon, VSOP adreslerinde, BSC, Base, Arbitrum ve Polygon adreslerinde de Sophon token var arkadaşlar. CoinMarketCap sitesine gelince arkadaşlar şu an 0.05 centten işlem görüyor. Market kapasitesi ise 105 milyon dolar. 24 saatlik hacmi ise 133 milyon dolar arkadaşlar. Toplam arzının şu anki değeri ise 527 milyon dolar arkadaşlar. Şu anki dolaşımdaki miktar ise 2 milyar SOP token olarak görünüyor arkadaşlar. Bunun dışında büyük borsalarda listelendiğini görüyoruz. Burada başlıca Binance'de en büyük hacmi var arkadaşlar. Şu anki hacminin 15 milyon dolar, hatta şurayı da katarsak 17 milyon dolarlık hacmi en büyük hacim olarak Binance'de olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Binance ve Binance TR'de. Bunun dışında grafiğine bakarsak en dip seviyesi şu an 0.047 cent, en zirve noktası ise 0.054 cent civarı. Yani aslında çok fiyat oynaklığı görünmüyor. 0.50 ve 54 arası zikzak çizdiğini burada görebiliyoruz, inip çıktığını. Bunun dışında topluluğun %90'ı projenin yükseleceği yönünde oy vermiş. 10.000 oy verilmiş şu an. Burada yükselmesi üzerine seçilmiş. Ben de yükselmesi üzerine tıkladım. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Herkese ben de burada tahminlerimi paylaşıyorum. Yine aklınıza takılan sorular olursa Twitter ve Telegram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Tüm sosyal medya linklerimi açıklama kısmına bırakacağım. Aynı zamanda Sophon projesinin linklerini de açıklama kısmına bırakacağım. Yine aklınıza takılan sorular olursa yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Herkese şimdiden bol şans dilerim.